Lig 14.sü olarak İzmir'e gelen Konyaspor kendisinden bir puan geride ve 15. Karşıyaka karşısında. Maça iki tarafta hızlı başlıyor. İlk ataklar Konyaspor'dandı. Peşinden Karşıyaka atağı var. Rıza, kaleci Adnan ve kaleci Adnan elinden topu kaçırınca Rıza'ya fırsat doğuyor. 10. dakikada Karşıyaka bu sürpriz golle 1-0 öne geçiyor. Golü bir daha izliyoruz. Rıza takipçiliğinin mükafatını bu pozisyonda görüyor ve takımını 1-0 öne geçiriyor. Golden sonra da iki takım da gole dönük atakları devam ediyor. Bu defa sıra Konyaspor'da. Salih'in ortaladığı top, Cemal'in vuruşu dışarı gidiyor. Yine Konyaspor atağı. Küçük Fuat. Küçük Fuat başarılı hareketler yapıyor ama top dışarı gidiyor. Karşıyaka gol atağında Rıza kale boş ama top dışarıda. Muharrem defansın arkasına sarkıyor. Ortasını yapıyor. Recep vuruyor ve durum 2-0 oluyor. Maçın 30. dakikası. Karşıyaka'nın ikinci golü böyle oluyor. Golün sahibi Recep. Konyaspor farkı 1'e indirmeye çalışıyor. Muharrem uzaklaştırmayı başarıyor. Yine Konyaspor atağı. Suat, Saffet, Cemal müsait durumda ama Cemal vuruşunu yapmadan önce Haşim Gökalp ofsayt düdüğünü çalıyor. İkinci yarıya Karşıyaka hızlı başlıyor. Ülgen'in takip ettiği pozisyon kornerle sonuçlanıyor. Korner atışı, Rıza sert vuruyor. Dönen topu tamamlayan Fethi ve Karşıyaka'nın 3. golü maçın 51. dakikası. Açık futbol oynayan, gol arayan Konyaspor 3-0 yenik duruma düştükten sonra da akınlarını sürdürüyor. Salih ceza alanı içinde tehlike çok büyük vuruyor. Dönen top Mücahit tamamlıyor ve durumu 3-1 yapıyor. Konyaspor'un bu maçtaki tek sayısı. Salih'in başlattığı pozisyonla gelen golü bir kere daha seyrediyoruz. Maçın kalan bölümünde Karşıyaka rakip kale önünde, daha doğrusu rakip savunma arasında büyük boşluklar buluyor Fethi. Kaleci Süleyman ikinci yarıda kaleyi koruyor, başarılı. Konyaspor orta sahadan başlayan atak. Suat kapıyor. Mücahit müsait durumda ama topu dışarı vuruyor. Bu defa Karşıyaka atakta. Recep sağ tarafta bomboş. Kale ağzına ortalıyor, Süleyman'dan sekiyor, top kornere gidiyor. Fethi rakibini geçiyor. İbrahim izliyor pozisyonu. Fethi ceza sahasına girmeye çalışıyor. Martaç Akın'ı sürüklemeye çalışıyor ve faul.
Ahmet Keloğlu kullanıyor. Yüksel'den seken top. Muharrem sert vuruyor. Süleyman'dan dönüyor. Martaş tamamlıyor. Karşıyaka'nın 4. golü dakika 66. Bir kere daha seyrediyoruz. Saffet iki kişi arasında ceza sahasına girmeden düşürülüyor. Serbest vuruş. Bu fırsatı da Konyaspor kullanamıyor. Bu defa Yüksel kaptığı topla tek başına giriyor ve maçın skorunu ilan ediyor. Karşıyaka'nın 5. golü, golün sahibi Yüksel, dakika 84. Bu defa Saffet ceza sahası içinde ve Haşim Gökalp bu pozisyonda tehlikeli hareket olarak yorumluyor ve endirekt serbest vuruş veriyor. Atış kullanılıyor. Karşıyaka barajından geri geliyor. Maçın son anları, Karşıyaka gol kovalıyor. Süleyman'dan dönüyor top ve Haşim Gökalp 90 dakikayı bitiriyor.